Kaç kablo var?
5 kablo var.
5 kablo var. Son kablo siyah mı?
Değil. Sarı.
Bir tane mi kırmızı kablo var?
Bir tane kırmızı kablo var.
Peki birden fazla mı sarı kablo var?
İki tane sarı kablo var, evet, birden fazla.
İlk kabloyu kes, ilk kabloyu kes.
Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne
Tamam, bu oldu.
Ne var?
Yıldız var. Böyle şey Q'ya benzeyen ama
Yıldız. Yıldız içi benim boş mu?
Yıldızın içi boş. Böyle O gibi bir harf var ama Q'ya benziyor böyle.
Tamam.
Yuvarlak bir şey.
Tamam.
Sonra böyle çizgisi olmayan bir R var. Garip bir R. Bir de ters dönük Japon yeni gibi bir şey var.
O ne?
Çabuk 2 dakika.
Kablo gibi olan.
Tamam, bastım.
Çubuksuz R.
Çubuksuz R.
Yan gibi olan şey ters duran.
Yıldız. Tamam. Devasa düğme. Üstünde basılı tut yazıyor. Mavi bir düğme.
Tamam, mavi düğme, bir dakika. O zaman düğme mavi ise iptal et diyoruz. Sadece mavi düğme var değil mi?
Evet, mavi düğme üstünde basılı tut yazıyor.
Tamam, basılı tut, basılı tut.
Tamam.
Ve 4 bulundurulduğunda bırak.
Süre 4'e gelince mi?
Aynen.
Tamam, bekliyorum.
Çünkü sevmek en kolay. Ne bir gün
Ters E üstündeki başka ne var?
B harfi gibi bir şey var. Rusçadaki B harfi var.
Oğlum ben Rusçadaki B bileyim.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Dümdüz küçük B gibi ama böyle üçlü mızrak. Bir de ters N var.
Ne yapayım?
Helva yapsana.
Rusçadaki B.
Evet.
Ters E.
Evet.
Çatal, mızrak, ne, Şam'dan. Ne?
Beyli bana buna da bumur leyli babbu. Geceyli cana cuna da cumhur leyli can.
<laughs> Düğme mavi.
Basılı tut mu yazıyor?
Evet. Bombada hiç pil yok.
Var.
Sarı.
Kaçta? 5'te mi bıraktı?
5'te mi?
Yani
Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne
Söyle. Kaç kablo var?
Ha, 6 kablo var.
Sarı kablo var mı yok mu?
Yok.
Seri numarasının son rakamı ne?
9.
Üçüncü kabloyu kes.
5 tane kablo var.
Son kablo siyah mı?
Evet.
Dördüncüyü kes.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Rusçadaki J harfi, Rusçadaki B harfi var.
Tamam.
Sağında B var ama B'nin üstünde böyle T'ye benziyor B'nin çizgisi bir tık.
Tamam.
Ve ters P gibi bir şey var.
Tamam. Rusça B'si yani. P, B'li T.
Tamam.
Rusça C'si.
Tamam.
Yuvarlak içinde C.
Tamam.
Çubuksuz R.
Tamam.
Yen, yıldız.
Beyaz bir düğme üstünde iptal et yazıyor.
Heh.
Beyli bana buna da bumur leyli bappu geceyli.
Eğer düğme beyaz ise yanan bir kar iktidarı var.
Yanan bir car indikatörü var mı deyin? Tamam, car indikatörü.
Ne indikatörü? Can mı?
C beyaz birde bırak.
Car. Bir
Tamam hemen patlat yazıyor sarı düğme çabuk 40 saniye.
Bas hemen bırak, bas hemen bırak.
Heh.
Bas.
Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne
Kaç tane kırmızı kablo var?
Hiç yok.
Nasıl yok oğlum? <laughs> Son kablo sarı mı?
Değil.
Nasıl değil oğlum?
<laughs> Siyah.
<laughs>
Kaç tane mavi kablo var?
Bir tane.
<laughs> İlk kabloyu kes.
Tamam.
Seri numarası, seri numarası.
Sarı numarası mı?
Seri numarası.
Ha seri numarası. He dur dur seri numarası.
Seri
Bakıyorum. Evet var. Sarı yanıyor.
Yeşile bas.
Bastım.
Ne yanıyor şimdi?
Sarı, yeşil.
Yeşil sarı.
Sarı, yeşil, kırmızı.
Yeşil sarı mavi.
Sarı, yeşil, kırmızı, kırmızı.
Yeşil sarı mavi mavi.
Sarı, yeşil, kırmızı, kırmızı. Yok hayır sarı, yeşil, kırmızı, sarı. Hayır dur. Yeşil, sarı, kırmızı, kırmızı, sarı.
Ne?
Sarı, sarı, yeşil, kırmızı, kırmızı, sarı.
Yeşil yeşil.
Yeşil, yeşil.
Ananı sikeyim.
Değilmiş.
<laughs> Ne söylüyorum? Kırmızı.
Ne? Ne?
Kırmızı.
Kırmızı, mavi. Değilmiş. Değilmiş.
Sarı.
Sarı. Cemal patlatma bizi Cemal.
Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne
Kaç kablo var?
6.
Sarı kablo var mı?
Var.
Kaç tane sarı kablo var?
Bir tane.
Kaç tane beyaz kablo var?
3 tane.
Tamam, dördüncüyü kes. Kolaymış.
Kırmızı bir düğme üstüne basılı tut yazıyor.
Bas anında bırak.
Ne yazıyor abi ekranda?
Bekle.
Ne yazıyor?
Bekle.
Bekle. En sağ altta ne var?
Ih ih.
Ne var?
Ih ih.
Ne?
Ih ih.
<laughs>
O sadece ö mü?
Hemen geliyor.
Ö, ö. Tamam buldum.
Bir hanede saray la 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 ye. Hiç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay.
Hani
Hani var hani. Hani.
Hani ya bas o zaman.
Evet değişiyordur.
Ne değişti oğlum? <laughs>
Baktım.
Değişti mi?
Evet baktım yazıyor.
Baktım mı yazıyor? En sağ altta ne var?
Bak. Baktım baktım.
En sağ altta ne var? <laughs>
<laughs> Bas. En sağ altta bas var.
Bas mı? Sağ, orta, evet, hazır, bas, tamam, hiçbir şey. Oğlum yapma.
Sağ orta mı?
Oğlum saydıklarımdan biri varsa basacaksın, tamam mı? Sağ.
Var, hepsi var. <laughs> Hepsi yok. Birkaç tanesi var.
Bak, sağ var mı?
Yok.
Orta.
Orta da yok.
Evet.
<laughs> Evet de yok.
Hazır.
Hazır da yok.
Bas.
Bas var.
Bas. <laughs>
<laughs> Bas.
Bastın mı?
Değişti yine.
Ne oldu?
Yok.
Yok ünlem mi?
Yok ünlem.
Sol alt.
Ne?
Sol altta ne yazıyor? Sol altta ne yazıyor?
Ne?
Evet, sol altta ne yazıyor oğlum?
Ne yazıyor?
Ne? Ya ne yazıyor?
Ne? Ne yazıyor?
Okuduklarımdan birine bas.
Tamam.
Sen. Sen. Var mı sen?
Yok.
Yo. Var mı?
Yok.
<laughs> Yok.
Yok. <laughs> Var.
Bu ne dünya kardeşim giden gidene. Bu ne dünya
Niçin?
Bana bir şey yok.
Ne?
Niçin?
Niçin?
Niçin? Tamam bir dakika arıyorum. Sağ orta, sağ orta. Ne yazıyor? Oku.
Boş.
Oh shit. Here we go again.
Sağ orta nasıl boş oğlum?
Boş mu?
Oğlum nasıl yazıyor lan?
<laughs> Boş boş. Boş yazıyor boş.
Boş yazıyor. Bekle, sağ, tamam, orta, boş.
Bekle.
Ne yazıyor?
Diyor ki.
Diyor ki nerede ya? Sağ alt, sağ alt.
<laughs> Ih.
Hazır, hiçbir şey. Sol, ne yazıyor?
Hazır. Bakayım.
Sağ üst.
Bekle.
Nerede bekle? Bekle. I, hayır, boş, tamam, evet, sol, birinci.
Evet. Tamam bitti.
Bitti mi? Tamam düğme.
Düğmeyle Morse kodu çabuk.
Tamam düğme. Kaç düğme var?
Alarm çalıyor. Heh dur tamam susturdum.
Kaç düğme? Kaç düğme?
Aa tekrar başladı. Tamam. Kırmızı basılı tut yazıyor.
Bunu geri ver.
Bas ve anında bırak. Easy.
Tamam.
Mustafa.
Değişmemiş.
Uzun kısa ne yazıyor? Uzun kısa ne yazıyor? Tam söyle.
Elektrikler gitti. Bombayı göremiyorum. Bir dakika dur, elektrikler gitti.
Elektrikler gitti. Bir dakika. Heh geldi. Tamam çabuk çabuk geldi çabuk.
Ne yaz? Uzun mu kısa mı? Uzun mu ne yazıyor? Ne yanıyor? Ne söyle? Uzun kısa uzun de.
Heh dur onu tamam bir dakika söylüyorum. Kısa kısa uzun uzun. Kısa kısa uzun uzun. Ha yok kısa. Bir dakika.
Nokta nokta uzun uzun.
Kısa kısa. Ya bu sürekli değişiyor ki ben bunu nasıl uzun kısa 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 uzun uzun
Uzun kısa kısa kısa.
Abi geldiler Abi geldiler.
kısa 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 kısa.
Ünlü harfi B bu arada. Ünlü harfi B.
Bir alarm çalıyor.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Ne oluyor? Bir dakika.
En başta söyle, en başta söyle.
Bir dakika, bir dakika, bir alarm çalıyor bir yerde.
Abi hadi söyle artık.
Susturamıyorum. Neyse.
Hadi.
Kısa uzun kısa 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 uzun kısa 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 uzun kısa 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 uzun.
Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hane de saray. La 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 ye, hiç eğlen.